Merhabalar efendiler, merhabalar. Uzman doçent doktor profesör Burak Karali sonunda karşınızda. seksen beş milyonun bütün Türkiye'nin benden beklediği videoyu çekiyorum. Sevgili nasıl bulunur? Ee, beni izleyenler biliyordur ki bu konuda ne kadar bilgili olduğumu, uzman olduğumu. Sonunda bilgilerimi sizle paylaşmaya karar verdim. Yalnız videoyu başlamadan önce söyleyeyim. Eğer ki bir konuştuğunuz yoksa, flörtünüz yoksa, yani herhangi biri yoksa aklınızda ben size sevgili bulamam. Şimdi gidip sokaktan rastgele çekip birini size sevgili yaptıramam. Onu da yapamam yani. Bu video daha çok karşınızdakine nasıl davranmanız gerektiğini öğreten, kendinizi nasıl ciddi ya da işte ilişki yapabilecek potansiyelde biri olarak gösterebilecek biri olduğunuzu, çok karışık. Şimdi birinci maddemiz. Ne istediğini bil ve belli et. Belki çok gereksiz ve saçma bir madde olarak gözüküyor olabilir ama aslında çok önemli. Çünkü şu an günümüzde sürekli gördüğümüz, mesela günlerce konuşuyorsunuz ve sonra bir anda ortadan kayboluyor olayı var ya. Bu insanların hiç ne istediğini bilmemesinden kaynaklı. Ama şu anlamda diyorum. Daha kendilerini bile tanımıyorlar. Karşıdaki kişiden ne beklediklerini bilmiyorlar. Daha uzun ilişki isteyip istemediklerini bile bilmiyorlar. Sadece karşıdaki kişinin dış görünüşünü ya da işte muhabbetini sevdiği için konuşmaya başlıyorlar ve işleri öyle ilerletiyorlar. Sonra geriye kalan üzgün insanlar. Siz işte. Ama asla tabii ki bu yüzden kendinizi suçlamayın. Bunun hakkında da bir videom var. İzleyebilirsiniz. Şimdi ne istediğini bil derken sizin açınızdan şundan bahsediyorum. Diyelim biriyle konuşuyorsunuz. İkinci, üçüncü date'e falan çıktınız. Artık yavaş yavaş kendinize şey sorularını sormaya başlayın yani. Bununla sevgili olsam mutlu olur muyum? Arkadaş ortamıma soksam, kendi hayatıma alsam mutlu olur muyum? Bir iki ay sonra hala konuşuyor olsak ne bileyim zaman kaybıymış gibi hisseder miyim? İster miyim? Sürekli bunları kendinize sorun. Ya belki şey size çok böyle saçma geliyor olabilir yani. Sanki böyle eski çağlarda insanları evlendirenler gibi, böyle direkt görücü usulü gibi şeyler sorduğumu düşünüyor olabilirsiniz. O yüzden şimdi daha kendiniz ne istediğinizi bilmiyorken, karşınızdaki kişiden emin değilken yani asla bir şey yapamazsınız. Fedakarlık yapamazsınız, ilgi gösteremezsiniz, jest, hiçbir şey, doğru düzgün bir şey yapamazsınız. Çünkü karşınızdaki kişiyi ciddiye almıyorsunuz bile yani. Daha ciddi ilişki yapacak mısın falan o bile belli değil. Ama böyle bir amacınız varsa önce kendi kafanızı bir netleştirin yani olayı. Ayrıca belli et derken de şundan bahsediyorum. Mesela bazı insanlar fazla ilgi veririm diye hiç vermiyor. Yani şimdi sürekli kahve içiyorsanız, yemek yiyorsanız arkadaştan bir farkınız yok. Hadi bunların yanında bir de öpüşüyor falansanız bu zaman da aslında flörtten çok fazla farkınız yok. Artık bu sevgililik kısmında işler bence daha ciddiye bindiği için, kesin bir karar vermeniz gerekeceği için. Ama diyorsanız ki böyle olaylar çok ciddi, çok saçma, ben böyle şeylere gelemem diyorsanız o zaman normal flörtleşmeye devam edin. Ama illa bu adımı atmanız gerekecek bir gün bence. Yoksa en kötü ya diyelim sevgili oldunuz, birkaç ay sonra da ayrılacaksınız. Max birkaç ay. Çünkü o sırada sadece biriyle sevgili olmak için sevgili olmuş oluyorsunuz.
İkinci maddemiz ilkleri yaşat. Şimdi her zaman derler ki ilkler özeldir. Yani o kadar doğru bir şey ki. Mesela diyelim ilk defa sushi yiyişiniz. Büyük ihtimal onu hatırlamıyorsunuzdur. Yani hatırlıyorsanız bile helal olsun. Ben hatırlamıyorum çünkü çok fazla yediğim için. Neyse, konu bu değil de. Ama onun hissettirdiği şeyi hatırlıyorum yani. O ilk yaşadığım şeyi, ilk defa ne bileyim go-kart'a binmek, ilk defa sushi yemek. O yüzden karşınızdaki kişiyle artık şu kahve yemek şeyinden çıkıp biraz ilkleri yaşatıyor olmanız lazım. İlk heyecanı, bir konu hakkındaki ilk heyecanı, artık ilk öpücük, bilmiyorum şimdi. <laughs> Yani ben yirmi bir yaşındayım, büyük ihtimal kimsenin ilk öpücüğü olamam da o ayrı konu. Ya benim ne dediğimi anlıyorsunuz değil mi? Mesela bir arkadaşıma örnek vereceğim. Biz on sekiz on dokuz yaşlarındayken bir date olmuştu. Ve ilk defa bir date'inde arabayla alınmıştı. Mesela onu asla unutmayız. Çünkü çok heyecanlı ve mutluluk verici bir şeydi. Tabii ki zengin olun, arabanız olsun falan demiyorum. Şart değil. Sadece bir örnek vermek istedim. Ama böyle ilkler yaşatmak, jestler falan yaşatmak çok önemli. Yani hayatında yaşadığı ilk özel deneyimlerde sen onun yanında olursan ya da bu özel deneyimlerin olmasını sağlarsan bence daha çok bağlanır karşı taraf. Ve sonra artık ve sonra artık şey diye düşünür herhalde, işte ben de daha fazla yaşamak istiyorum bunu. Hadi. Üçüncü maddemiz kendi hayatına dahil etmek. Şimdi kendi hayatına dahil etmek derken şundan bahsediyorum. Mesela flörtten sevgiliye geçtiğinizi nasıl anlarsınız falan diye genelde sorarlar ya. Mesela o adımlardan bir tanesi de arkadaşlarla tanıştırmak bence. Arkadaş ortamına sokmak. Çünkü artık e, onu tanıyan tek kişi siz değilsiniz. Kendi çevresindeki insanlar da seni tanıyor. Yani bu büyük bir olay tabii ki. İlla arkadaşlarla tanıştırın demiyorum böyle kendi hayatınıza dahil et derken. Mesela kendi hayatınızdan bir şeyler katabilirsiniz. Anlatabilirsiniz. Kendi yaşadığınız olayları. Mesela hani konuşuyorsunuz, ne yapıyorsun, ne diyorsun. Günlük raporlar veriyorsun. Ama kendin hakkında özel olan bir olayı da anlatabilirsin. Şimdi aklıma çok saçma bir örnek geldi de. <laughs> İşte altı yedi yıl önce yaşadığım bir travmayı. Ya, travma anlatma. Ama çok özel bir anını anlatabilirsin. Seni çok mutlu eden, çok üzen. Çünkü böyle paylaşımlar bence iki insanı birbirine bağlar gibi geliyor. Sonuçta öyle herkese kolay kolay anlatılacak şeyler olmuyor. Çünkü karşındaki kişiye güveniyorsun da bu özel şeylerini anlatıyorsun. Mesela sen bu özel anını anlattığında karşı taraf da sana güveniyorsa o da kendini açmaya başlayacak. Böyle birbirinizi aça aça güveniniz artacak. Sonra sevgili olacaksınız ve sonra diyeceksiniz ki teşekkür ederim profesör, doktor, uzman, doçent, çöpçatan Burak Kareli. Dördüncü madde tabulardan kurtul. Ya bu madde özellikle çok son zamanlarda ilgimi çekmeye başladı. Biliyorsunuz ben Twitter bağımlısıyım bir yandan da. Ha, mesela kız erkek ilişkilerindeki cin- cinsiyet olaylarından girmek istiyorum. İşte erkek hesabı öder, erkek eve bırakır, kız hanım hanımcık olacak, kız küfür etmeyecek. Sürekli mal mal böyle insanların aklında şeyler var. Mesela diyelim biriyle işler ciddiye biniyor. Sonra arkadaşlarına konuşuyorsun. Sence yani olur muyuz falan gibisinden. Sonra sana diyor ki kanka hesap ödemiyor ama.
Bir kere şunu unutmayın. <laughs> Siz öğrenciyseniz karşıdaki de öğrenci falan, o ayrı konu. Ha, bence de mesela ben düşünüyorum first date'te erkek öder. Ha, ama onun dışında sürekli bunları düşünerek bir ilişkide olamazsınız yani. Sürekli kafanızı kurcalayan böyle karakteristik özellikler olamaz. Karşındaki kişiyi görürsün, hoşuna gider ve emin olursun. Eksi yanları olabilir tabii ki. Ama sürekli bir tabunuz olmasın yani. Mesela biriyle sevgili olacaksam o hep hesabı ödeyecek. O işte kibar olacak, şu olacak, bu olacak. Ben uyuşuyorsan, hayatında görmek istiyorsan tamam, o zaman işler ciddiye biner, ilerler. Niye böyle saçma saçma, hep herkes hep internetten ya. Vallahi internetten kafayı yiyeceğim ben artık. Standartlarınızı düşürün demiyorum. Bu standartları düşürün demek değil. Ha, birazcık mesela empati kurun. Sen nasıl biriysen karşındakinin de öyle olmasını isteyebilirsin. Sen, sen de mal biriysen karşında da mal birini bul o zaman. Ama yani sevgili olamazsınız o zaman da. Ne yapayım yani? Sonra Burak bulamadı derler. Beşinci maddemiz love, hate ve arkadaşlık. Bu arada bu maddenin ismi çok saçma oldu. Aslında şeyden bahsediyorum yani. Tanışma hikayenizden. Tabii ki biriyle nasıl tan- tanışacağınızı seçemezsiniz. Ama böyle güzel tanışma hikayesi olanlar bence birbirine daha çok çekiliyor ve daha çabuk bağlanıyor gibi geliyor. Özellikle love-hate ilişkisinden doğanlar yani favorim. Wattpad zamanlarından kalma ilişkileri o kadar dalga geçiyorduk. Ama aslında o kadar doğru ki. Mesela arkadaşlıktan doğan ilişkiler. Zaten aylarca birbirinizle konuşmuşsunuz, aynı ortamlarda buluş-, bulunmuşsunuz. Birbirinizin ne sevdiğini biliyorsunuz. O yüzden mesela o ilişkilerin hep daha güçlü olduğunu söylerler. Böyle arkadaşlıktan doğan ya da ortak arkadaşla tanıştırılan insanların daha uzun ilişkide olduklarını söylerler. E, tabii ki ben tezlerim sonucunda da bunu öğrendim. Kendi deneylerim üzerine. Ama rastgele sosyal medyadan selam, naber yazdığınız insanlar yerine belki kendi hayatınızdan insanlar bulabilirsiniz. Ya özür dilerim bu arada. Yani bulamayabilirsiniz. Ben de öyle hayvan gibi sürekli kendi etrafımdan insanlarla flörtleşen biri değilim abi. Öyle biri de olmayın zaten. Ha, denk gelirse daha iyi olur yani mesela. Aklınızda bulunsun mesela. Biriyle işte flörtünüz, sonra sevgili olacağım mı diye düşünüyorsunuz. Aslında tanışma hikayenizin, evrenin sizi bir araya getiriş şeklinin ne kadar güzel olduğunun farkında olun yani. Bundan bahsediyorum. Hı. Ve son maddemiz sev-, sevgili arama. <laughs> Yani şey, bu videoya geldiyseniz büyük ihtimal sevgili arıyorsunuz. Ama şundan bahsediyorum. Sevgili arama derken yani. Hayatını sevgili bulmaya odaklama. Mesela şu kafada olma yani. Ben sevgili bulmak istiyorum artık deyip insanlarla konuşmaya başlama. Ya da biriyle konuşmaya başladığında ben bununla sevgili olurum deyip böyle haftalarca öyle ilerletme. Çünkü bu mentalitede olmayınca, yani şunu kafadan silince o kadar rahat olacaksınız ki. Kendinizi sevin, kendi hobilerinize odaklanın. <laughs> Ay, çok klasik bir şeydi de bu. Yani sevgili öyle hemen karar verilip olunan bir şey değil ki. Zaten hep kendiliğinden gelişiyor. Ben bu videoda aslında şey yani sevgili olacağınızın belirtileri adında bir video çekmek istedim. Çünkü bunlar belirtidir. Kendi içinizden gelir ve yaparsınız. Öyle bunun bir formülü yok aslında. Bütün video bir yalandı. Evet. Sevgili bulmanın bir formülü yok. Ama eğer bu formüller konuştuğumuz kişiyle aranızda varsa demek ki işler iyi ilerliyor demektir ve doğru gidiyor demek bence. Öncelikle bekarlıktan korkmayın. Bekar olmayı severseniz sevgiliyi net bulursunuz. Hani derler ya, yani hiç aramadığım bir anda geliyor. O kadar doğru ki aramayacaksın abi. Neyse videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Ve istek videolarınızı da yoruma yazabilirsiniz. Doktor Burak olarak birçok konuya çözüm getirmeye çalışıyorum ben burada yani. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.